Ar-Ge maliyeti olarak görüyorum.
Ahmet ben ne zaman bu kadar korumacı oldum gerçekten bilmiyorum. Ya geri kalan hayatımda sayısız insan incitecek beni biliyorum. Ve bunların birçoğu senin onda birin kadar kıymetli olmayacak benim için. Ben senin beni incitmenden niye bu kadar korkuyorum Ahmet? Oysa sen buna değmeyecek bir insan değilsin ki.
Sana kabalaştığım zamanlar için özür dilerim.
Ben de sana karşı daha açık olmadığım için.
O zaman söyleyecek tek bir şey kaldı.
Evet.
Seni seviyorum.
Hoşça kal Ahmet.
Ne?
Nasıl yani?
Ulan kızım sen daha dün sabah bana mehter takımını getirmedin mi? Ha? Daha yeni üç aylığına sevgili olalım demedin mi? İki gündür götümde dolaşmıyor mu lan sen benim?
Ahmet özür diledim. E üç ay boyunca seni alıkoymaya ne hakkım var dedim.
Ay özür diliyormuş ya. Vay arkadaş ya. Senin tarafından incitilmekten korkmuyorum dedin.
İşte veda ediyoruz ya. İnciniyorum ama problem değil demek istedim. Veda ediyoruz işte. Ya Ahmet sen demedin mi anladım ben o adam değilim diye. doksan dokuz numarayı giyiyorum diye.
Lan ben orada üç aylığına da olsa sevgili olmaya razıyım dedim. Ayrılsak da üç ay geçirmeye fitim dedim. Allah'ım ya. Vay arkadaş veda ediyormuş. Haspama bak. Ay yürü git. Yürü.
Ahmet doğru konuş bak.
Konuşmuyorum lan. Ne yapacağım? Konuşmuyorum. Allah seni bildiği gibi yapsın kadın.
Asıl Allah seni bildiği gibi yapsın ulan. Manyağa bak.
Ama...
Aması maması yok Ahmet. Gider misin? Ahmet gider misin? Güvenlik çağıracağım bak.
Çağır lan! Güvenlikten korkacağız öyle mi? Ulan demirden korksak trene binmeyiz.
Güvenlik!
Yuh, ne çabuk geldin lan. Pusuya mı yattınız? Sizin girişte değil mi yeriniz ya?
Yok, tuvaletten çıktım ben, hayırdır?
Ee, beyefendi rahatsız ediyor da bir ilgilenir misiniz lütfen?
Ha, kaynanam seviyormuş demek.
Bu herif beni yemeği kafasına koymuş belli. Lütfen şu yana bakar mısın Feride? Son gördüğün görüntü topukları götüme vura vura koşan halim olmasın.
Ahmet ne diyorsun anlamıyorum.
İzah edeyim. Allah! Ulan! Allah ellerini yıkamamış Feride! Bırak ulan! Ya!
Arkadaşlar panik yok, heyecan yok. Hızlıca işimizi halledip çıkıyoruz.
Oğlum yalnız en zor görevi bana verdiniz lan. Bu tiple kilotlu çorap almak her baba yiğidin harcı değil arkadaş. <laughs> Merhaba. Ee, ben kilotlu çorap alacaktım da. Oğlum bu tiple kilotlu çorap alıyorsan ya bir yerleri soyacaksın ya çok üşüyorsun. Arası yok bunun. Benim tüylü yapım göz önünde bulundurulacak olursa seçenek aniden bire iniyor. Merhabalar. Ben kilotlu çorap alacaktım da.
Abi bırak abi, vallahi bak cezaevinde size sıkıntı çıkarırım abi. Zor iş yani beyler. Macera başlamadan bitebilir. Cavit sıkı tut oğlum onları. Kadın kaçabilirler dedi ha.
Arkadaş esprileri ağzımıza yüzümüze fışkırtıyor ya lan.
Öyle deme Salihciğim. Kadınlar bu tür şakalardan çok etkileniyorlar. Sen de kadınlardan anlarsın. Sen de yap ara sıra böyle şeyleri. Ortamı yumuşatmak için hep yapıyorum ben.
Bak kadınları bana anlatıyor ya. Lan sen nasıl bir şeysin ya? Senin ananla baban seni yaparken virgül hatası mı yaptı acaba ya? Lan sen niye böyle bir abartılı bir karakter oldun ya? Acaba G'yi on mu aldılar?
Salih abicim vakit geçiyor. Biz işimize mi koyulsak hafiften ha?
Evet arkadaşlar, işi hızlandırıyoruz. Çoraplar. Şişmedi. Bu ne lan?
Ne oldu lan, yakışmadı mı?
Çok yakıştı. Akşam zaten yemek vardı, iyi oldu. Arkadaş fileli çorap lan bu. Ulan soyguna mı gidiyoruz, trisama mı gidiyoruz lan? Arımaya'ya döndük amına koyayım, bu ne lan?
Vallahi bence çok güzel oldu Salih abi. Sen ne diyorsun Cavit?
Sanki ben tanınırım gibime geliyor ya.
Lan tanınmak ne kelime arkadaş. Bu fileli çorap yüzümün bütün karakteristik özelliklerini ön plana çıkardı lan. Beni bir gören bir daha asla unutmaz. Münir sen var ya adamın dibisin, adamın kara köküsün, adamın son iki harfisin lan.
Ya ilgisi yok arkadaşlar. Biz birbirimizi tanıyoruz diye şu an bize öyle geliyor. Aslında kimse bizi tanımaz yani.
Ya herru ya merru. Bu işi bugün hallediyoruz kardeşim. Tak pamukları kulağına. Cavit aleti çalıştırdın da kıvrım kıvrım kıvrama. Küçük bir deneme yapalım. Münir'ciğim bu pamuğu bir tek kulağına değil inşallah götüne tıkmak da nasip olur canım kardeşim benim.
İyi iyi. İyi.
İyi tabii ama nasıl soktu.
İşlem tamam. Hadi gidelim.
Hadi arkadaşlar gidiyoruz.
Şş, lan iş bittiğinde akşam içek miçek bir şeyler yapar akşama.
Lan oğlum sus lan sus sus bağırma. E, merdivenlerde inecek var. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bu file çorap çok acayip bir şeymiş ya. Hiç dışarıdan göründüğü gibi değil. İnsan içine girince anlıyor.
Ya siz beni niye çağırıyorsunuz arkadaşım? O kadar işimin gücümün arasında ezber yapacaktım ben ya.
Sen senaryo okuyor musun lan?
Hangi senaryoyu?
Buyur.
Ya sizi buraya çağırmamızın sebebi bu Zeynep Şimşek bu filmde olmadı ya.
Nasıl olmuyor? Neyi olmuyor? Ee, olmadı derken?
Hop, oynayamadı. Kızda ne mimik ne jest var. Öyle put gibi durdu.
Ya Şenol Bey zaten yani kızın toplasanız kaç tane repliği var doğru düzgün ya?
Ee?
Düşün işte, onu bile oynayamadı Ahmet'im ya. Biz Hakkı'yla düşündük, taşındık, o sahneleri yeniden çekmeye karar verdik, öyle değil mi? Daha düzgün bir oyuncuyla yani.
Ya aslında ben de o kızcağızın oyunculuğunu hiç beğenmedim, ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim, dünya ahiret bacım olsun, o ayrı.
Tabii tabii Allah ona uzun ömürler versin, başımızdan eksik etmesin. Oğlum eleştiri yaparken öyle cümleler kurmana gerek yok. Ha.
Ben de beğenmiyordum. Ama önemsemedim efendim.
Kızın sözleşmesine baktım. Aksi yönde bir madde göremedim. Çıkartıyoruz filmden. O sahneler içime hiç sinmedi.
Ama Hakkı Bey, Şenol Bey işinize karışmak gibi olmasın da Sadi'ye çok büyük ayıp etmiş oluruz. Çünkü Sadi kızı kendisi ikna etti. Kız Sadi'nin setinden arkadaşı. Tamam profesyonellik evet bir yere kadar ama etik.
Çok da fifi. Yani.
Heh, işte bu noktada siz devreye giriyorsunuz. Sadi ile usturuplu bir şekilde bu işi konuşun yani. Tamam senin setinden sütünden yararlandık ama olmuyor Sadi deyin ona. Tamam mı? O da gitsin kıza söylesin, bizi hiç araya kakıştırmayın yani.
Durum o kadar basit değil ya. Sandığınızdan biraz daha karışık.
Beni ilgilendirmez Ahmet. Bir şekilde halledin bu meseleyi. Film işi akarsular gibidir. Geriye doğru gidemezsiniz.
Rafting botuna bindiniz, kürekler elde akıyorsunuz artık ya hadi.
Neyse, bu kızla olmuyor çocuklar.
Olur ya.
Olmuyor, olmuyor.
Olur ya.
Vallahi olmuyor Murat. Her şeyi denedik. Ne yaptıysak olmadı.
Eniştem saat tamircisi. Belki bize bir faydası dokunur.
Anlaştık.
Aslanlarım benim, koçlarım. <laughs> Tamam. Artık işi çözüyorsunuz. Hakkı'cığım biz de işimize gücümüze bakalım. Top sizde. Ceza sahasına doğru koşturmayalım.
Senaryo beklemez.
Bir yanda gülüm keter ve Ahmet Kural.
Hey hadi biz de gidelim bulalım şu Şamil'i ya. Hadi ya.
Doberman dediydi kurt köpeği lan bu.
Cavit, köpek, Münir, erkete de kal.
Ben de geliyorum lan. Köpek var oğlum, köpek.
Tamam lan gel, tamam. Bir, iki, üç, go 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 go. Ay! Kimse kıpırdamasın, bu bir soygun. O ne lan? Sen kimsin?
Ben Korhan. Benim ismim Korhan. Münir abi sen misin o?
Lan hiç tanımıyoruz değil mi? Hiç tanımıyoruz yani.
Oğlum paraları alsana lan.
Kulağından pamukları çıkar. Pamukları kulağından çıkar. Lan sana Münir dedi, Münir abi dedi. Herif seni tanıyor lan. Kafana fileli çorabı giymişsin. Hepten kızartmalı patatese dönmüşsün ya la.
Münir abi beni tanımadın mı ya? Ablamla hani senin salonuna geliyorduk ya.
Ha Korhan. Leyla'nın kardeşi Korhan. Nasılsın Korhan?
Vallahi iyiyiz be abi. Ablamın iki hafta sonra düğünü var, bekleriz.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Allah... Lan bir mevzuya dönebilir miyiz? Burada soygun yapıyoruz. Nerede senin patronun?
Patron hasılatı bankaya yatırmaya gitti.
<laughs> Gitti mi lan?
Evet. Ay vallahi her ayın son cumasında biriken hasılatı yatırmaya gider patron.
Üç cumadır gözlüyor ne misali?
Bugün dördüncü cuma. Hiç mi bir şey kalmadı?
Vallahi yok abi. Bir tek leblebi var. İsterseniz beraber yiyelim.
Ee, biraz alayım ben, bir yerim şişmesin, ver onu bana ya.
Lan davranma, yemin ediyorum yakarım.
Kalsın kalsın.
Neyse neyse. Hadi gidelim biz.
Hadi. Korhan, bizim bu şekilde geldiğimizi kimseye söyleme, tamam mı aslanım?
Tamam merak etme sen Münir abi, bizden laf çıkmaz.
Bir de ablana söyle evlendi diye salmasın. Enişteyi de alsın gelsin. Salonda bu sıra indirim var, tamam mı yavrum? Hadi hayırlı işler Korhan. Yürüyün. Yürüyün. Bunun ablası da evlendiyse daha da gelmez salona. Tesiste memeli kalmadı anasını satayım. Komple omurgasız. Cangıl cangıl. Bu gidişle aslan avına çıkacağız salonun içinde. O günler yakındır.
Cavit, aleti ver.
Salih bırak lan oğlum, Salih bırak lan. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Ya Sadi ben o Zeynep'li sahneleri çektiğimden beri gözüme uyku girmedi kardeşim ya.
Niye?
Ya nasıl niye ya? Sadi gözünü seveyim. O nasıl bir oyunculuktur ya? O nasıl jest mimik ya? Resmen oyunculuk dersi vermiş.
Değil mi?
Aynen Max, aynen. Olmaz böyle bir şey ya. Kız resmen gözleriyle oynuyor Sadi. Hilary Swank bir, Perran Kutman iki, Zeynep Şimşek üç. O nasıl jestler, o nasıl mimikler. Böyle bir oyunculuk yok lan.
Ya ben de bir iki tüyo verdim tabii.
Bu kız bizi gölgede bırakır kardeşim. Film vizyona girer, herkes bu kızı izler. Vallahi bak tek konuşulan o olur, ben sana söyleyeyim.
Göya bizim filmimiz olacaktı Sadi. Herkes bizden bahsedecekti. Bangır bangır bizi konuşacaklardı. Manşet manşet gazeteciler bizi yazacaktı. Oğlum bu kız bizi resmen gömüyor Sadi. Gözünü seveyim ya. Bir de bu kız Türkiye güzeli oğlum. Bunun magazini var, onu var, bunu var. Filmin önüne geçer diye korkuyoruz.
Öyle mi diyorsunuz?
Arkadaş bizim o sahneleri çıkarmamız lazım ya. Ya da başka birisiyle tekrar çekmemiz lazım.
O kadar da değil canım.
O kadar Sadi, o kadar. Son hamlemizi yapıyoruz kardeşim. Böyle düşün, bu işin şakası yok Sadi. Bak bu film işi de olmazsa ondan sonra sen Çarşamba Şeker Fabrikası'na, ben de Turhal Şeker Fabrikası'na. Hayır emekçi insanız. Fabrikayla ilgili sıkıntımız yok da pancar pancar bir yere kadar Sadi.
Zeynep'e nasıl söyleyeceğiz bunu?
Aynen böyle söyleyeceksin güzel kardeşim. Seviyorsa anlayacak seni. Asıl önemli olan Hakkı'yla Şenol'u ikna etmek.
Yani.
Onu da biz halledeceğiz bir şekilde. Ne yapalım? Allah'ım ne yapacağız biz ya?
Evet.
Çok kötü oldu bu iş ya. Ama yani film şimdi bizim filmimiz. E, Zeynep'i de ben önerdim. Zaten Zeynep ünlü. Hani böyle bir şeye kariyerinde de ihtiyaç yok yani böyle bir filme. Tamam ya ben bir şekilde söyleyeceğim.
Eyvallah kardeşim.
Bayağı vakit öldürdük.
Ha, hadi eyvallah.
Dillerin dert görmesin kardeşim.
Hadi siz fıtı fıtı gidin o zaman.
Fıtı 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 fıtı.
Ya ikindi okundu, akşam okunca bunlar hala aramadı ya.
Saatlerdir ne bekliyorsun burada oğlum?
Ya arkadaşım merak ettim ha. Ama ben bunu ne? Ben bunu bulmaz mıyım?
Ne dedi?
Yemek dedi, bulmak dedi. Bulursanız ne yaparsınız dedi.
Vallahi bulursak şükrederiz. Bulamazsak sabrederiz.
Ya amca ne diyorsunuz siz ya? Soğuk gibi titriyorum, sokakta kaldım.
Ne dedi?
Onu bizim sokaktaki itler de yapar dedi.
Doğru. Ne yapalım peki?
Ya dedi bela mısınız siz ya? Sabrımıza mı ağzınızı mı misin?
Ne dedi?
Bulamazsanız şükredeceksiniz, bulursanız dağıtacaksınız dedi.
Sen ulu bir zata benziyorsun. Ver elini öpeyim.
Ya dur dedeciğim ne yapıyorsun?
E, gelin muhterem, içeride oturalım. Sohbetinizle ruhumuzu temizlersiniz.
Gel derviş, gel bize anlat her şeyi, gel.
Buyurun.
Aslında Sadi'nin beni dövmesi iyi bir şey de olabilir ha abiler. Yani neticede kadınlar yara izleri olan erkekleri severler.
Güldürme adamı Vedat. Oğlum ne yarası ne izi lan. Adam resmen şeklini şemalini değiştirdi senin. Tipin doksanların video oyundaki karakterlere benzedi iyice.
Vedat kardeş aynada bir haline baksana. Kare kare oldun. Sadi yavaş yavaş köşeleri belirginleştirmeye başladı. Vallahi durumun çok vahim. Benim bildiğim Sadi adamın götünden şırıngayla kan alır. Bak benden söylemesi.
Tabii. Eskiden renk tonlarında özellikle maviye takıktı. O dönem bitti. Şimdi kübik dönemi başladı.
Ya ne diyorsunuz siz ya? Bak beni gazlamayın ha. Beni gazlamayın. Çıkarım o Sadi'nin karşısına. Alırım paçasını lan.
Onu bir geç abicim, yemezler.
Tabii lan, sen bir gün bir yerde birini dövmeyi başarırsan şayet yemin ediyorum takvimler onu yazacaktır. yirmi sekiz Şubat Mısır bağımsızlığını ilan etti. bir Mart Vedat birini dövdü.
Vay arkadaş ya. Vay arkadaş ya. Ulan set ekibinin en alt kademesi bile bizimle kafa bulur oldu ya lan.
Sen köşelerde saklanmaya devam et. Korkanın anası ağlamazmış birader. Bak benim pederin göbek adı Rommel.
O niye ulan?
Almanlar İkinci Dünya Savaşı'nda bizim hudutlara dayanınca dedem biraz panik yapmış.
He, biraz fazla ihtiyatlıysa demek ki senin de de.
Herkes kadar.
Anasını satayım. Parasızlığın gözü kör olsun be. Ulan şimdi para olsa var ya. Atla bir otobüse. Burada itle köpekle uğraşma anasını satayım.
Vedat kardeş para deme, para deme. Biz daha uzun süre rüyamızda görürüz. He?
Ben bu sektörde kalıcıyım. Geçici bir süre sürünmeye razıyım. Hanım geçen günler tutturdu, perdeleri değiştirelim diye. Onların hepsini yeşil aldım.
Vay çakal.
Bir yerden başlamak lazım. Ben bu yolda yürüyorum. Hanım farkında değil ama evin bir bölümüne özel efekt stüdyosunun temellerini attım.
Ulan bundan beş sene sonra gene böyle kendimi sağa sola koştururken bulursam var ya. Size yemin ediyorum kaldırır o cimi cipin tepesinden atarım lan kendimi. Sonra Dolly'yi üzerimden geçirin. Raylar keferim olsun lan.
Arkadaş o zaman birbirimize bir söz verelim. On sene sonra bir araya gelelim. Kim bir baltaya sap olmuşsa öbürlerini de kurtarsın. He?
<laughs> La bundan yirmi sene önce kötü yoldan kadın kurtarılırdı. Şimdi setten alt kademe çalışan mı kurtarılıyor ya? Oralara kadar geldim mi bu iş ya?
Ya sizinle her konuşmamda moralim bozuluyor ya. Sizi anlayamadım ya. Enerjim bitti şu anda. Libidom yerlerde.
Allah Allah. Allah Allah.
Vedat! Vedat!
Sadi sandı sanırım, bayıldı.
Vedat'ı kaybediyoruz. Çabuk, çabuk çevir.
Lan elime bir şey battı.
Bir şey mi battı?
Diken mi lan o? Adamın muhtelif yerlerde dikenler çıkmaya başlamış lan.
Vay anasını. Sadi'den korunabilmek için kısa sürede savunma sistemi geliştirmiş. Resmen evrime uğramış. Çabuk çabuk kaldırın. Tırnağından küçük bir numune alın. Hıfzı sahaya gönderelim. Bakalım mutasyona uğramış mı? Vedat bizimle kal. Vedat'ı kaybediyoruz.
Tekin kayıttayım.
Heh, yani ben de seyirciyim. Evet, ben de seyirciyim. Bakıyorum problemli zengin bebelerin hikayesini anlatan bütün filmlerde mutlaka o bebenin adı geçiyor.
Hadi be. Bebelere örnek var mı peki?
Olmaz olur mu? Dolu. Igby Goes Down, Charlie Bartlett, Ferris Bueller's Day Off.
Ha, hiçbirini tanımıyorum ama sen diyorsan doğrudur oğlum.
Ama, ama konu fakir bebesi olduğunda filmin adı bambaşka bir şey oluyor. Yok işte Hal ve Gidiş sıfır, dört yüz darbe, Breakfast Club, you know that.
Ne yapıyorsunuz siz?
Ne yapıyoruz biz? Ne yapalım işte? seksen dakikayı doldurmaya çalışıyoruz. Kamera arkası için. Allah'tan dramatik bir hayatımız yok. Yoksa doksan dakikayı nasıl doldururduk bilemiyorum.
Tekin şu anda doksan dakikayı dolduru... Doldurduk annem, teşekkür ederim. <laughs>
Murat, bak iyice tadı kaçtı bu işin. Yemin ederim hiç yerlere doğru gitmiyoruz. Haline acıdım. Şimdiye kadar polisi aramadım ama şansını zorluyorsun artık ya.
Pınar, bir iki cümle söyleyip gideceğim. Vallahi bak kapıyı açmana gerek yok. Dinlemen yeterli. Tamam.
Ya Murat lütfen git. Ne olursun yalvarırım git.
Pınar, bak ben Tokatlıyım. Böyle meydanına, üniversitesine, stadyumuna, gördüğün en güzel yerlerine, en merkezi lisesine Gazi Osman Paşa'nın adının verildiği bir şehirden geliyorum ben ya. Vallahi bak duydun işte bizim memleketimizden şimdiye kadar hiçbir ünlü şahsiyet çıkmamış Pınar. Şayet Gazi Osman Paşa da çıkmasaydı nereye ne isim verileceği konusunda Seda Sayan'la Songül Karlı'nın arasında kalacaktık biz ya. Paylaştıramayacaktık yani. Ee, Pınar dinliyor musun?
Dinliyorum ama sen ne anlatıyorsun bana Murat ya?
Ya dinliyorum diyorsan az bir dinle de Allah aşkına Pınar ya. Çok kolay görünüyor oradan biliyorum fakat çok zor bunları söylemek benim için. Ben bu ünsüzlerin şehrinden ünlü olmak için çıktım geldim İstanbul'a. O sebeple çıktım yola. Yeminle bak benim de adım okullara versinler diye çıktım geldim buraya. Fakat kimse bana inanmadı Pınar. Buralara kadar geldim işte bak. Neyse işte ya uzun uzadıya anlatmanın manası yok. Beceremedim. Olay bu. İşin ilginç tarafı buna benden başka hiçbir Allah'ın kulu şaşırmadı Pınar. Tam her şeyden vazgeçtiğim anda da fotoğrafların geldi önüme.
Son iki ayda senin gülümsemenden daha güzel bir şey görmedim ben Pınar. Mutluluğundan bir pay istiyorum sadece. Azıcık mutluluk. Başka bir şey değil. Bir de seni seviyor olabilirim. İçim içimi yiyor yani. Kaç gündür şüphe duygusuyla mahvoluyorum, ölüyorum ama işte galiba seviyorum seni Pınar. Olabilir öyle bir şey yani. Orada mısın?
Evet, buradayım.
Pınar, bak ben doğru zamanda doğru şeyi hiçbir zaman söyleyemedim. Belki de şu anda da yanlış zamandayım, yanlış yerdeyim, yanlış şeyler söylüyorum, biliyorum ama ben seni seviyor olabilirim Pınar. Yani kuvvetle muhtemel seviyorum. Herhalde yani. Galiba sanırsam herhalde. Seni seviyorum ben Pınar. Sen şimdi o kapının arkasından seni görmediğimi zannediyorsun ya Pınar. Hadi eyvallah.
Murat. Ben de ne gördüğünü zannediyorsun bilmiyorum ama o bende yok.
Estağfurullah. O zaman şey yapayım. Ne yapayım ben e, gideyim.
Ha bir de Murat. Gazi Osman Paşa'nın adı Plevne kuşatmasından galip çıktığı için değil. O kuşatmayı çok çok iyi kaybettiği için geldi bugünlere. Bunu sakın unutma, tamam?
Unutmayacağım. Seni seviyorum Pınar.